Kızlar çıktı mı?
Çıktılar hayatım, ben de geç kalmak üzereyim.
Bugün gitme.
Gitmeyeyim mi? Hayatım zaten bir saatim var. Gideceğim. Sonra müsaitim, gelirim.
Bugün gitme.
İyi misin sen Haluk?
Bugün bize ait olsun. Kimseye sokmayalım aramızı. Gidelim, uzaklaşalım.
Çok mu romantiyiz bugün? Yoksa bir şey mi oldu?
Geliyor musun? Lütfen.
İyi tamam. Karşı koyamıyorum ki ben sana. Arayayım okulu şimdi, bir izin alayım. Çok mu seviyorsun sen burayı?
Yo. Manzarasını seviyorum. Başka bir özelliği yok.
Hmm, balayı suiti. Bir şey mi ima ediyorsun sen bana peki?
<laughs> Yok vallahi. Şimdi bir özel bir anlamı yok yani. Manzarası güzel.
İnsan buradan bakınca kendini bile küçük görüyor.
Şurada gördüğün her evin ayrı bir hikayesi var. Parmak izi gibi. Hepsi aynı gibi ama aslında birbirinden farklı.
Sen bana bir şey mi söylemek istiyorsun? Hissediyorum. İçinde bir şey tutuyorsun sanki.
Artık seni kandıramıyorum değil mi?
<laughs> Beni kandırdığını zannetmen daha çok hoşuma gidiyor açıkçası.
Bazen kaldıramayacağın şeyler yaptım. Ona rağmen beni bırakmadın, yanımda kaldın hep.
Sana daha önce de söyledim Haluk. Hepimiz hatalar yaptık. Hepimizin hayatında trajedileri var. Bazılarını seçtik, bazılarını seçemedik. Ama bir ilişkinin devam edebilmesi için, yani beraber olmanın anlamı bunları kabullenip arkamızda bırakıp önümüze bakıp devam etmek.
Hiçbir şey aslında göründüğü gibi değil desem sana. Aslında gördüğün o adam ben değilim desem.
Sen bir tane adam değilsin benim için Haluk. Birden fazlasın. Bir o benim çok sevdiğim, yanında olmaktan mutlu olduğum güzel adam var. Bir de korktuğum, kaçmak istediğim bir adam var. Ama ben o adama sarılmak istiyorum, o güzel adama. Onun yanında olmak istiyorum. Biliyorum sen de o adam olmak için çok çabalıyorsun. E başarıyorsun da bence.
Başarıyor muyum?
Haluk bana ne söyleyeceksen iyice düşünüp öyle söyle, olur mu? Ben hiçbir şey bilmemeyi tercih edebilirim. Daha önce bunu yaptım. Yine yapabilirim. Üşüdüm ben biraz.
Maalesef ablanım, evet. İşte bu yüzden ablan olduğum için söylüyorum, o kadından boşanacaksın Haluk. Geri kalanını da hasır altı ederiz.
Yapamam. Ben böyle bir şey Güneş'e nasıl söylerim söyleyemem.
İlişkini bitireceksin Haluk. Sağlam bir bahane bul. O insanları buradan uzaklaştıracaksın. Geri kalanını aile içinde hallederiz.
Ölmemişse daha iyi benden.
Ya sen Güneş'ten boşanırsın ya da yılbaşı partisinde ben her şeyi anlatırım. O yüzden kafanı toplasan iyi edersin. Sağlam bir bahane bul. Anlaşıldı mı Haluk? Boşanacaksın.
Benden ölmemişse daha iyi.
Aşkım, uyuyakalmışım ben.
Hı.
İyi misin sen? E, güzel bir gün geçireceğiz diye geldim ben buraya ama. Bir söyle bakayım sen bana ne söyleyeceksin? Hadi.
Gözlerinin içine bakıp söyleyemem.
Tamam. Kapatıyorum o zaman gözlerimi ben. Hadi söyle. Hadi. Evet, seni dinliyorum. Hadi aşkım.
Gözlerimin içine bak. Seni ilk defa öptüğümde gözün kapalıydı.
<laughs> Hayır değildi. Kordondaydık ve gayet de açıktı.
Değildi. Biz seninle İzmir'de tanıştık.
Ama geçen sene değil. Çok daha önce.
İzmir'de tanıştık ama geçen yıl değil. <laughs> Ne zaman peki?
yirmi yıl önce. Ben oradaydım.
Neredeydin?
Orada. Sen kendinde değildin. Sen kendinde değildin. Ben sana demiştim ya gözün kapalıydı diye. Ben oradaydım. Kulübede.
Haluk bunları ben sana anlattım.
Aa, sen anlatmadın.
Haluk bunları ben sana anlattım.
Oradaydım ben.
Bunları sana ben anlattım Haluk. Şu an ben bunları niye konuşuyoruz? Ben bunları duymak istemiyorum. Ben bu defteri kapattım artık lütfen.
Ben sana çocukken aşıktım.
Haluk sen bana şaka mı yapıyorsun?
yirmi yıl önce sana aşıktım.
Haluk sus lütfen, ben bunları dinlemek istemiyorum, sana söyle.
Ben sana sahip olmak istedim. Ben sana...
Duymak istemiyorum. Yeter artık, duymak istemiyorum.
Kulübedeydim ben.
Yeter.
Ben oradaydım kulübede. Oradaydım ben. Ben sana çocukken aşıktım.
Hadi aşkım, seni dinliyorum.
Ben senden vazgeçemem.
<laughs> Başka?
Bu aşk değil, bu başka bir şey.
Yani bana pek öyle gelmiyor açıkçası.
Kimse bizi ayıramaz. Hiç kimse bizi ayıramayacak, hiç kimse.
Evet aşkım, ayrılmayacağız tabii ki. Sen çok zor şeyler yaşadın. Ama ben hep senin yanındayım. Şimdi ve daima. Tamam.
Şimdi ve daima, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.